Kızı birkaç gün elinde tut dedim. Nasıl elinden kaçırırsın ha? Beceriksiz!
Yemin ederim kilitlemiştim odaya.
Kitlemişmiş. Kitlediysen nasıl kaçtı ha?
Odadaydım, içim geçmiş. İnanın nasıl oldu ben de anlamadım Suat Bey. Fark edince çıkıp baktım ama bulamadım.
Bulamamışmış. Ya planımız ortaya çıkarsa ne olacak? Ya Elif Kuzey'i masum olduğuna inandırırsa ne olacak? O zaman kızının iyileşmesini filan unut.
Yok yok. Kuzey Elif'e inanmaz. Bu fotoğrafları gördükten sonra Kuzey Elif'ten nefret edecek. Siz fotoğrafları hallettiğince bunları çektim.
İyi. Bunu becerebilmişsin bari.
Tam ayılmak üzereydi. Gözleri yarı açık, sarhoş gibi yani.
Kız çaktı mı dalgayı?
Yo yo anlamadı. Kuzey bunları görünce nefret edecek Elif'ten.
Hadi inşallah. Al bunu, gerisi sonra.
Bunlar kasadan çaldığımız paralar.
Yok et bunları, yok et.
Anlamadım.
Ya sahte bu paralar, sahte.
Nasıl yani?
Ya o kadar parayı riske atacak bir adam mıyım ben sence? Yak bunları, bir şey yap, yok et.
Peki.
Bak, birkaç gün burada saklan. Sakın resepsiyona adını falan verme. Benden de bahsetme.
Tamam.
Tamam mı? Birkaç gün burada kaldıktan sonra kalan parayı sana vereceğim. Kızının tedavisi için Almanya'da bir hastane ayarladım. Birlikte oraya gideceksiniz.
Allah razı olsun. Peki Elif?
Ya ne Elif'i, ne Elif'i? Sen kendi kızını düşün, kendi kızını. Elif cezasını çekecek. Buradan gittikten sonra beni, Elif'i, burada yaşanan her şeyi unutacaksın. Tamam? Hadi bakalım.
Baba. Baba buldun mu paraları?
Yok kızım, nereden bulacağım?
Mürüvvet ben yaptım diyor. Ara şu polisi teslim olacakmış.
Ne?
Mürüvvet abla niye böyle bir şey yaptın ki?
Çünkü her şeyi tezgahlayan benim. Yalanları ben söyledim. Suçluyum ben, suçlu.
Ne suçlusu Mürüvvet abla? Görüntüler ortada. Elif'le Kubilay yapmış işte.
Ben söyledim Kubilay'a çalmasını. Elif'in haberi bile yok. Anlatacağım her şeyi polise.
Gözlerime gerçekten hiç bakmamışsın. Eğer gerçekten gözlerime baksaydın, o yanan ateşin nedenini görürdün.
Elif, seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Bir ömre sığmayacak kadar çok. Bu aşkı hep içimde yaşamak benim kaderimmiş.
Alo. Mürüvvet Hanım mı? Ben mi yaptım diyor. Nasıl? Polise mi teslim oluyormuş? Bekleyin beni orada. Bekleyin, hemen geliyorum.
Kuzey, bekle! Kuzey, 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 Kuzey beni de götür anneme ne olur. Kuzey beni de götür anneme, aç kapıyı. Kuzey aç kapıyı ne olur. Kuzey aç kapıyı.
Abla. Abla bırakmam ben seni. İzin vermem, bırakmam seni.
Mürüvvet abla niye böyle bir şey yaptın ki ya?
Polisler geldi, kapıdalar.
Hırsızı yakaladınız, bitti.
Sizin bir suçunuz yok. Masum olduğunuzu biliyorum.
Masum zaten. Elif'in suçunu üstüne alıyor sadece.
Kuzey, oğlum. Senden tek bir şey istiyorum. Elif masum, buna inan.
İyi günler. Mürüvvet Demir burada mı?
Ama sen öyle bir yalancısın ki. Bak, görüyor musun? Senin gerçek yüzün bu. Allah kahretsin. Ya Yıldız'ın teyzen olduğunu gizlediğini de mi hatırlamıyorsun Elif? Söyle hadi, daha nasıl bir kötülük yapabilirsin bana? Ya ben senin yalanlarından bıktım Elif. Senin yalanlarından bıktım! Sen bir melek değilsen bir şeytansın. Bir daha sakın ama sakın karşıma çıkma. Şimdi git. Sen aşkımı öldürdün. Sen beni öldürdün. Git buradan. Git, nereye gitmek istiyorsan oraya git. Git! Mürüvvet Hanım mı? Ben mi yaptım diyor. Polise mi teslim oluyormuş?
Annem canım annem. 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 Anne. Annem. Anne.
Anne. Anne. Annem. Annem. Anne. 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 Anne.